on beş Şubat'ta Öcalan'ın silah bırakma çağrısı yapacağına dair dedikodu diyeceğim. Yani kulis bile değil bu. Olağan buluyor musunuz?
Bakın gittiler, ikinci defa görüştüler. Hiç ses çıkmadı değil mi oradan? E demek ki
Süreç devam ediyor. Çalışmalar devam ediyor denildi bugün.
tamam, şimdi bu ne demektir biliyor musun? Daha anlaşma sağlanamadı demek. Daha anlaşma sağlanamadı. Öyle hadi bırakın silahları. Sen de söyle şeyine, ekibine bıraksın silahları deyince olmuyor bu. Yani eğer siz bir müzakere yapıldığını, bunun sonunda bir uzlaşma doğacağını kabul etmezseniz, biz isteriz o yapar şeklinde, hani devletin o toplumun dışında ve üzerinde kurulu olmanın getirmiş olduğu o güçlülük halinde hala ısrar ederseniz aşağıdan kotarılması gereken bir anlaşma öyle kolay kolay sağlanamaz. Yani usulüne göre yapmak lazım bu işi. Emir komutayla olmuyor bazı şeyler.